Türkiye'nin 1961'den sonraki otomobil rüyası gerçek oldu diyebiliriz. TOGG'un seri üretiminin gerçekleştirildiği Gemlik kampüsü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıldı. 30 dakikadan az sürede şarj edilebilecek ve 500 kilometreye kadar yol alabilecek olan TOGG'un renkleri ise göz kamaştırdı.
Mekanlarının isimleriyle taçlandırıldı. Anadolu Kırmızısı.
Geri sayım sona erdi, Togg görsel şölenle tanıtıldı. Markalaşma ve üretim anlamında önemli adımların atıldığı projelerden biri olan TOGG'un seri üretiminin gerçekleşeceği Gemlik Kampüsü, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın katılımıyla açıldı. Bir otomobilden fazlası sloganıyla yola çıkan Togg, 2023 yılının ilk çeyreğinde pazara sunulacak. 2030'a kadar tek platformdan 5 farklı model üretimiyle toplam 1 milyon adet araç üretilmesi planlanırken, araçlarda kullanılacak renkler merak konusuydu. Cennet vatanın büyüleyici güzelliklerinden ilham alınarak tasarlanan otomobilin dış renklerine Anadolu, Gemlik, Oltu, Kula, Kapadokya ve Pamukkale isimleri verildi.
Bizim için 4 seneden fazla bir süredir üzerinde çalıştığımız ve şu ana kadar yaptıklarımızı sizlere gösterebileceğimiz bir an. Çok heyecanlıyız. Günümüz dünyasında hiçbir profesyonel şirket 5 ay sonrası için, 6 ay sonrası için bir fiyat açıklamaz. Açıklayamaz. Yani profesyonellikle bağdaşmaz. Öbür taraftan baktığınız zaman yani bizim en azından şu birinci çeyreğin sonunda trafiğe çıkacağımız dediğimiz dönemler içinde biz küresel boyutta rekabet edebileceğimize inanıyoruz. Bizim trafiğe çıkma tarihimizi Mart'ın sonu olarak tarif ediyoruz.
Şirket devrim otomobili ve TOGG'un yan yana yer aldığı bir fotoğraf paylaştı. İlk seri üretim aracın banttan inmesiyle Türkiye'nin 1961'den sonraki otomobil rüyası gerçek olacak.
Başarılamaz denmişti. Aynen. Siz ne düşünüyorsunuz gelinen?
TOGG'un sosyal medyadan açılışa ilişkin yaptığı paylaşımda "Dün, bugün, gelecek, devrim mühendislerine saygıyla, yenilik şimdi Gemlik" ifadeleri kullanıldı. Tüm modelleri elektrikli, 30 dakikadan daha az sürede şarj edilebilecek olan TOGG'un tek şarjda 500 kilometre yol alması bekleniyor. Öte yandan trafik yoğunluğu yüksek güzergahlarda 25, diğer bölgelerde 50 kilometrede bir Trugo şarj istasyonları yer alacak. 2023 yılına kadar 81 ilde 600 şarj istasyonunun kurulması planlanıyor.
Kayıt.